Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dün benim yengem gelmişti arkadaşlar Kuşadası'ndan. Ve bana arkadaşlar minik bir hediyeler getirmiş. Bir tane bir çanta. Arkadaşlar <laughs> nereden alınmış biliyor musunuz? Macdan. Yani şeylerin makyaj malzemelerinin satıldığı yerden almış. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir tane şöyle bir çanta var. Bir tane de şöyle bir Avon'un parfümünü vermiş. Gerçekten çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar dün gösterdiğim rujumu koyacağım. O şaka gibi. Dün aldım ruju. Bir de bunu koyacağım. Sığarsa hepsi bilmiyorum. Bir de ben cüzdan koyacaktım ama cüzdanımı bulamadım. Neyse arkadaşlar hemen aç açalım. Bunu ben giderken takacağım arkadaşlar. Ben anneannemdeyim tatillerde. O yüzden şimdi eve gideceğiz. O yüzden hemen hazırlayalım. Bir tane ruj. Ah, sığdı. İnşallah bu da sığar. Diyorum ve koyuyorum. Cık, sığmıyor. Ne almam lazım. Böyle sığdı ama gözlüğümü takacağım için giderken ben gözlüğümü takarım. Bakın bu gözlüğüm. Bilmeyenler için hemen gözlüğümü göstereceğim. Gözlük kutusunu arkadaşlar ambardan verdiler. Çok teşekkür ederim. Gözlük de ambarın. Ben bunu arkadaşlar beyazını alacaktım ama bu rengini buldum. Bu rengini aldım. Bunun kutusunu koyarız. Parfümü de sıkacağım arkadaşlar. En istediğim koku. Birazcık kullanmışlar da vermişler. Çok güzel kokuyor. Size sıkalım. Pıtık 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 pıtık. Kapağını kapatsak acaba böyle koysak sığar mı? Sadece bunun içine telefon kılıf, telefon koyulmuyor yani. Bunlar da sığar diye düşünüyorum. Yok. Beni delirtecek bu çanta. Ne koyabilirim? Sadece <laughs> şey telefon mu sığıyor ya? Arkadaşlar bu kesin telefon şeyi zaten böyle arkadaşlar. Böyle şeylere telefon koyuluyor. Bir ba- bakacağım şimdi telefon sığacak mı diye. O hemen arkadaşlar kamerayı durdurup geliyorum.
Evet arkadaşlar, sığdı sığmadı gibi arkadaşlar bir şeyler. Yani birazcık sığdı, birazcık sığmadı arkadaşlar. Zaten birazcık arkadaşlar benim telefon büyük. Böyle. Mesela iPhone, eski iPhone'lardan ne bileyim böyle küçük mini iPhone'lardan koyulabilir sadece, böyle büyük telefonlar olmaz arkadaşlar. Şu an benim telefonum arkadaşlar Redmi Note on iki. Herhalde öyle bir şey arkadaşlar, pek hatırlamıyorum geçmiş gün. Yani bu birazcık arkadaşlar ay yıl olmuştur bu te- telefona alalı arkadaşlar. Ben e, başlığa yazarım telefonun markası ne olduğunu ama ama arkadaşlar Redmi gerçekten bayağı da sağlam arkadaşlar. Bakın kaç kere telefonu düşürdüm. Asla bir kırılma, çatlak bir yerinde arkadaşlar olmadı. Gerçekten çok güzel bir düzgün telefonmuş. Neyse arkadaşlar, böyle kullanabilirsiniz çantayı. Bir de şöyle kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere canlarım.